ArkSigner sponsorluğunda gerçekleştirilen hackathon tüm hızıyla devam ediyor. Gelin sizlerle hızlıca genç arkadaşlarımızın neler yaptığını kontrol edelim. Arkadaşlar merhabalar, kolay gelsin. Etkinlikle ilgili yorumlarınızı alabilir miyiz? Nasıl gidiyor?
Etkinlik güzel gidiyor. Araştırmalara devam ediyoruz hız kesmeden. yirmi dört saat içerisinde tamamlayabileceğimizi umuyoruz.
Nereden katılıyoruz bu arada?
Konya'dan geliyoruz biz. Konya Teknik Üniversitesi'nden.
Konya'dan geldik. Bölümler.
Bölümler Bilgisayar Mühendisliği. Selçuk'tan arkadaşımız. Selçuk Üniversitesi'nden. Ee,
İddialı mıyız?
iddialı değiliz. <laughs> Kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz sadece.
Süper. Başarılar diliyoruz. Arkadaşlar merhabalar. Etkinlikle ilgili bir iki cümle alabilir miyiz sizlerden de? Kime söz hakkı verebilirim?
Tabii. Ee, etkinliğe gelme amacımız biraz hem kendimizi ne yapabileceğimizi görmekti, hem de böyle bir ortamda e, bulunmayı istediğimiz için geldik. Böyle bir rekabet ortamı içerisinde e, baskı altında neler ortaya çıkar, çıkarabileceğimizi merak ettiğimiz için. E, ve şimdiye kadar da gayet güzel gidiyor etkinlik. Hem e, hızlı bir şekilde bir projeyi bitirme deneyimi yaşamış oluyoruz, hem de e, az önce dediğim gibi böyle bir ortamda neler çıkarabileceğimizi görmüş oluyoruz. Biraz gerçek dünya problemlerini de e, yaşatıyor aynı zamanda etkinlik bize. O yüzden şimdiden faydalarını görmüş olduk yani.
Süper. yirmi dört saat içinde kendimizi o ilk üç basamaktan birinde görecek miyiz? İddialı mıyız?
Umarım. Yani biz iddialıyız ama diğer <laughs> takımların durumunu da bilmediğim için şimdi e, öyle büyük konuşmak istemiyorum. Ama takım olarak iyi bir sonuç elde edeceğimize inanıyoruz yani.
Buradaki tüm arkadaşların çok iyi şeyler çıkaracağına biz de inanıyoruz. Başarılar diliyoruz sizlere. Merhabalar arkadaşlar. Etkinlikle ilgili birkaç yorum almak istiyoruz. Sözü kime verebilirim aranızdan?
Güzel.
En yakın sensin, sana vereyim.
Tamamdır.
<laughs>
Ee, biz şu an iyi gidiyor.
Nasıl gidiyor?
Yani ço- deniyoruz en azından. Hiçbir şey yapamasak bile burada öğrenmeye çalışıyoruz. Ortam bizi çok fazla şey etkiliyor. Bizi ateşliyor e, diyebilirim. Ee, şu an dördümüz de sıkı bir şekilde çalışıyoruz. İnşallah inanıyoruz da.
Süper. Başarılar diliyoruz çok bölmeden. ArkSigner tarafından e, genç kardeşlerimize destek veren e, arkadaşlarla görüşmek istiyoruz. Şerif Bey merhabalar.
Merhabalar. Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor etkinlik? Birkaç kelimeyle sizlerden de yorumlarınızı alalım.
Güzel gidiyor arkadaşlardan, güzel fikirler geliyor. Ee, yaklaşımları gayet iyi. Ee, bu farklı fikirlerle yani verdiğimiz se- örneği senaryolaştırmaya çalışıyoruz şu an.
Süper. E, bu yirmi dört saatin sonunda üç parlak proje, tabii ki hepsi birbirinden kıymetli olacak ama üç parlak proje ödüllerini alacak.
Hı hı.
E, ve umuyoruz ki gelecekte bütün arkadaşlarımız Türkiye için güzel şeyler üretecekler.
İnşallah biz de aynısını umarak onlara destek olmaya çalışıyoruz.
Süper. Kolaylıklar diliyoruz. Hoşçakalınız.
Teşekkür ederim.
Evet, e, Niğde'deki Hackathon etkinliği tüm hızıyla devam ediyor.
Arkadaşlarımızın hepsi harıl harıl e, ilk üçe girmek için yarışıyorlar. Hepsine başarılar diliyoruz. E, devam eden hackathonlarda tekrar birlikte olacağız. Hoşçakalın.